Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte tabiri caizse Kafa Topu 2'nin yöneticilerine biraz sallayacağız arkadaşlar. Ve haklı olaraktan sallayacağız. Neden? Çünkü yaklaşık bir aydır oyuna adam akıllı bir yenilik gelmiyor arkadaşlar. Yani oyunu çok daha zor bir hale getirdiler. Zamanında biz 200 tane Joker kartını falan çok rahat bir şekilde alabiliyorduk arkadaşlar. Şu anki durum içler acısı ya. Hani Elmas Avı etkinliği, Zümrüt Kralı etkinliği, Altına Hücum etkinliğine giriyorum. Toplamda verdikleri 30 tane Joker kartı. Aynı şekilde Zümrüt kartında da toplamda 30 tane Joker kartı veriliyor. İkisini toplasak 60 tane Joker kartı, yani bir tane mega paket etmiyor. Zaten biz bir mega paketten takımla birlikte, yani Elmas Lig'deki takıma girdiğimiz halde 115 kart alırken, hani girmesek bile 100 kart alırken buradan toplamda 60 kart alıyoruz arkadaşlar. Cidden çok saçma. Zamanında bu etkinlik adımlarında 100 tane Joker kartı, 200 tane Joker kartı, hatta sonlarda 500 tane Joker kartı olurken şu anda 30 tane Joker kartı var arkadaşlar. Yani bu şekilde. Onun dışında mesela bu teklifler kısmında 1 milyon altına 100 tane 200 tane Joker kartı alınabiliyordu. Yani oyunu neden bu kadar çok zorlaştırdılar inanın hiç bilmiyorum. Az önce gördüm, etkinliğin başladığı ne kadar oldu? Yaklaşık 1,5 saat falan oldu. Dedim bugün dedim herhalde güzel bir video çekeceğiz. Az önce bu elmas avı etkinliğine yakında yazıyordu. Yani yakında başlayacak yazıyordu. Dedim hani güzel bir etkinlik getirecekler herhalde. Biz de güzel bir video çekeceğiz. Hemen sizlerle birlikte elmasımızı harcayıp güzel ödüllerimizi alacağız dedim arkadaşlar. Sonra etkinlik başladı. Bir girdim. Yemin ediyorum hüsrana uğradım ya. Hani inanın değmez. Hani şurada 3000 elmas harcayıp 30 tane kart almaya inanın değmez. Ben 3000 elmasa giderim, bir tane mega paket açarım. Kaç tane, yani bir tane 800 elmasa zaten ben bir mega paketten bu etkinlikten alacağımın kat kat fazlasını alabiliyorum arkadaşlar. Yani umarım kendilerine gelirler. Bu tarz olayları düzeltirler arkadaşlar. Şu oyunu bu kadar zor yapmalarının hiçbir amacı yok ya. İnanın hiçbir amacı yok. Yani kolay yapın. Hani oynayanlar eğlensin en azından. Bir şeyler başarabilsin. Ama bu şekilde biz bu oyunda gelişemeyiz arkadaşlar. Yani olduğumuz yerde sayıklarız. Gördüğünüz gibi biz bir ay önceki halimizde hemen hemen aynıyız yani. Değişen bir şey yok. Yani uzay lordunu açmıştık en son. İkinci seviyede bıraktık. Üstüne birkaç ultra paket açmıştık. O ultra paketleri de elimizde olan elmaslarla açtık. Yani daha öncesinde kasmış olduğumuz elmaslarla açmıştık.
Bu şekilde arkadaşlar, yani söyleyecek daha çok şey var ama biz bu kadarını söyleyelim. Tamam bakın hani eyvallah bir ay öncesinde cidden güzel etkinlikler gelmişti arkadaşlar. Yani bir etkinlikten 5 tane ultra paket aldığımız olmuştu. Hatta o videomuz büyük ihtimal açıklama kısmına, her açıklama kısmına koyuyorum. Yılbaşı etkinliği diye oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani o zaman cidden güzeldi yani. Herkes oyunda kolay bir şekilde ilerlemiş oluyor ve eğlenceli oluyor yani. Hem oyun yöneticileri açısından hem de oyunu oynayanlar açısından iyi olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde yaptıkları için oyunu bırakan çok kişi oluyor. Herkes yorumlara yazıyor, işte gruplara yazıyor. Ben de oyunu bırakıyorum çünkü oyun artık iyi şeyler vaat etmiyor diyor. Yani eğlenmiyor herkes. Yani eğlenmiyor kimse. Bu şekilde arkadaşlar benim diyeceklerim dediğim gibi bu kadar. Ödüllerimiz var. Ödüllerimizi alalım. Yani dandik dandik ödüller, sıradan paket. Sezon pastan gelmiş bir ödül. 17 elmas, bir tane de yetenek aldık. Alt kat puanımızı da aldık. Yani şu anda oyunun yöneticilerinin yapması gereken şey, yani oyuna acil bir değişiklik getirmeleri lazım arkadaşlar. Yani şu özellikle maçın oyuncusu kısmına <laughs> iyi bir değişiklik gelse güzel olacak. Çünkü mega paket çıkmıyor. Biz en az yani eskiden bir maçın oyuncusundan iki tane mega paket çıkartmışlığımız olmuştu. Hatta bu olayı biz iki kere yaşamıştık. Şu anda bizim oynadığımız en son 20 tane maçın oyuncusundan hiçbirinden mega paket çıkartamadık arkadaşlar. Son 20 maçın oyuncusunda hiç mega paket çıkartamadık yani. Bilmiyorum çıkartanlar olmuştur falan ama hani bana inat yapmıyorlarsa yani son 20 maçın oyuncusundan ben mega paket çıkartamadım arkadaşlar. Siz çıkarttınız mı bilmiyorum ama çıkartana hayırlı olsun. Bu şekilde yani umarım dediğim gibi güzel bir değişiklik getirebilirler. Yani şuraya bakın arkadaşlar. 3 TL'ye yani biz buradan ne alabiliriz ki? Hadi 5 tane mega 5 tane ultra paket çıksa tamam iyi güzel de. Onun dışında 3 tane joker kartı, 7 tane joker kartı, 10 tane joker kartı nedir ya? Cidden şaka gibi arkadaşlar. Neyse bakalım bu videoya özel masamaya <laughs> sallamamıza özel bir tane ultra paket açalım mı arkadaşlar? Haydi açalım. Şu joker kartlarından alalım. Çok çok işimize yarayacak 15 tane joker kartı. Hesabımıza çağ atlatacak arkadaşlar. Mutlaka o etkinliği bizim yapmamız lazım. O şekilde ultra paketimizi açıyoruz. 5 yıldızlı yetenek aldık galiba. Artı 10 şut gördüm. Şöyle güzel bir karakteri almışızdır inşallah. Tam olarak neyi aldık görmedim ama evet, İskeletor'la Maymun Kralı almışız maalesef.
Kara Büyücü karakterimize kart aldık. Korkunç Jack'e kart aldık. Siber Jack'e kart aldık. Uzay Lordu'na kaç kart aldık? Şu anda onu merak ediyorum. Evet, Siber Jack'imiz yükseltilebilir dereceye geldi. Kubit, Lady Harlan, Mustang, Uzay Lordu kaç kart alıyoruz sana? 106. Evet, Uzay Lordumuzu 3. seviye yapabiliriz arkadaşlar. Gayet güzel oldu Uzay Lordu'na kart çıkması. Ödüllerimizi aldık. Evet, etkinlik ödülü artık alalım. Oo, 5 Joker kartı aldık arkadaşlar. 1500 elmasa 5 Joker kartı. Çok güzel. Eyvallah Masomo. Biz şimdi yani oyunu bu kadar kolay yapmayın ya. Hani biraz zorlanalım. Bu kadar kolay olmasın oyun. Saçma yani bu kadar kolay olması arkadaşlar. Biraz zorlaştırın şu oyunu. Evet, altın miğfere mi verelim? Ne yapalım? Şöyle az kart kalmış karakterimiz var mı? Gidelim ona verelim bari. 5 tane <laughs> Joker kartını bu kadar düşünmem aslında çok da gerek yok. Hadi gidelim şurada altın miğfere verelim arkadaşlar. Joker kart kullan dedik. O altın miğferimiz 7. seviye oldu bu 5 tane Joker kartıyla arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani ağlanacak halimize gülüyoruz. Yani şu oyuna lütfen bir değişiklik gelsin artık. Yani şurada 5, 10, 15 Joker kartı yerine yani 50, 100, 150 Joker kartı olması inanın daha iyi olacak herkes için. Aynı şekilde burada da 50, 100, 150 olsa daha iyi olacak. Yani bu oyunun çünkü gelişme mantığı bu arkadaşlar. Bir sürü karakter varken hani bakın şuraya. Sonlara bir gelelim. Şu karakter 2400 kart, pardon 2000'e yakın kart istiyor. 2000'e yakın kart istiyor. 2000'e yakın kart istiyor. 2000'e yakın kart istiyor. Yani bakın 3. seviye yaptığımız halde 1728 kartı olmuş yani. Dediğim gibi 2000'e yakın kart istiyor. 2000'i geçkin kart istiyor Flashpunk. 1700 kart, 1700 kart. Yani bu kadar çok kart istenirken gidip de 5, 10, 15 Joker kartı vermek inanın çok saçma arkadaşlar. Bu şekilde videomuza bir bakalım, 8 dakika 20 saniye olmuş. Bir tanecik maç atalım arkadaşlar sizlerle. Bakalım en son videoda biliyorsunuz Flashpunk'ımızı yükseltmiştik. 136.2 gücüne çıkartmıştık. Güzel bir maç olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bot gelmezse. Bakacağız. Arkadaşlar inşallah bot değildir. Türbün sayısına bir bakıyoruz. Tamamdır, bot değil arkadaşlar. Güzel bir maç olabilir diye düşünüyorum. Maçımıza başladık. O MS mi girdi? Oyun mu dondu anlamadım ama bir şeyler oldu. Yerden bir golümüzü attık arkadaşlar. Maç 1-0. Rakibimiz bol şans diyor. Olamaz. Gol yedik. Haydi yerden atarız biz sana. 2-1.
Evet, rakibimiz ismi Meles 21. Niki daha doğrusu Meles 21. Sanırım Denizlili bir rakibimiz. Ben de şu anda Denizli'deyim. 21 Denizli plakası. Buradan Denizli'ye selamlar arkadaşlar. Evet, maçımızı kazandık. Videomuz bakalım 10 dakikaya yaklaşmış. Hızlıca bir maç daha atalım mı arkadaşlar? Eğlenceli bir maç istiyorum. Elmasımız da 6000'e düşmüş. Ya Allah rızası için şu oyuna güzel yenilikler yapın ya. 5-10-15 Joker kartı nedir ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Anlamıyorum. Yani şu oyunun şu anki yöneticileri diyorum çünkü yani bu Kafa Topu 2'nin hisseleri şu anda kimde bilmiyorum arkadaşlar. Yani Masomo Miniclip'a devredecekti en son. Devretti mi devretmedi mi bilmiyorum. Yani bu şekilde. Hani Ocak ayında devredilecek diyor deniliyordu. Hadi artık atalım şunu. Ocak ayına geçtik biz arkadaşlar. Ocak ayını geçtik. Şu anda Şubat'tayız. Yani bilemiyorum. Herhalde aralarında anlaşmazlık mı çıktı? O yüzden mi oyunla ilgilenilmiyor? Hiç bilmiyorum. Bakalım ama yani ben ümitliyim bu oyundan. Yani o yılbaşı etkinlikleri cidden güzel etkinliklerde. Yine o tarz etkinliklerin gelebileceğini düşünüyorum. Bakacağız artık, göreceğiz. O şekilde. Evet, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.